Frigler tıpkı Yunanlılar gibi Fenike alfabesini kullanmışlardır. Fakat Frig alfabesi tam olarak çözülememiştir. Okunabilen Frig yazıları olduğu gibi okunamayanlar da bir hayli fazladır. Zaten Frigler çok az yazı kullandığı için araştırmacılar hala bu dili tam olarak keşfedememiştir. beş yüze yakın Frigçe yazıt vardır fakat bunların dört yüz otuzu ya tek kelimeden oluşur ya da bazı kısımları tahrip olmuştur. Daha da ilginci Frig yazıtlarının sadece iki tanesi ondan fazla kelime içermektedir. Midas anıtı bunların en meşhurudur ve üstündeki yazı okunabilmiştir. Yazıtta şunlar yazıyor. Arkeavas'ın oğlu Akenanolas'ın torunu bunu Lavagetas Kral Midas için yaptı. Ayrıca Yazılıkaya anıtının da bir bölümü yine okunabilmiştir. Yazıda B P H Yüksek Rahibi Bonok bu anıtı annesi Areyastes'e adadı yazıyor. Frigce yapısal olarak Yunanca'ya çok benzese de tam olarak çözümlenmemesi bu dilin gizemini çözümlenene kadar koruyacaktır.